Merhaba çocuklar. Bugün Şoşo ile çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk harfimiz A ve bu harfi öğrenmek için heyecanlıyız. A harflerin ilk harfidir ve birçok ilginç şeyle başlar. Ağaçlar, arabalar, ay. Şoşo'nun dünyasında her harf bir macera. Hazır mısınız? A harfi alfabenin ilk harfidir ve öğrenmenin başlangıcını simgeler. A harfine ilk örneğimiz araba. Araba tekerlekleri sayesinde hızla hareket eden ve bizi istediğimiz yerlere taşıyan bir taşıttır. Araba. A harfinin ikinci örneği ise ay. Ay, geceleri gökyüzünde parlayan dünyanın doğal uydusudur ve masallarda sıkça geçen büyülü bir ışık kaynağıdır. Arı. A harfinin en güzel örneği arı. Ormanların kralı aslan. A harfinin en güçlü örneği. Anne. A harfinin en değerli örneği anne. Annelerimiz sevginin en saf hali ve hayatımızın ilk öğretmenidir. Onları çok seviyoruz. Hadi beraber tekrar edelim. Anne. Armut. A harfinin en tatlı meyvesi armut. Siz de söyleyin. Armut. At. At hızlı koşan, güçlü bacakları olan asil bir hayvandır. Siz de tekrar edin bakalım. Ağaç. Ağaç doğanın akciğeridir. Yapraklarıyla oksijen üretir, gölgesiyle serinlik sağlar. Ağaç. A harfiyle son örneğimiz akvaryum. Akvaryum su altı dünyasını evimize getiren camdan bir yaşam alanıdır. Hep beraber tekrar edelim. Akvaryum. Harika bir gün geçirdik çocuklar. Bugün A harfini öğrendik ve ağaçları, arabaları ve ayı keşfettik. Şoşo ile birlikte A harfini öğrenmek çok eğlenceliydi, değil mi? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak Şoşo ve diğer harflerle olan eğlenceli yolculuğumuza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.